Bu arada bir not iletelim. Sayın seyirciler, pilotların Suriye'nin elinde olduğu iddiaları vardı. Az önce Suriye yetkililer açıklama yaptı. Suriye pilotların elinde olmadığını aradıklarını söyledi. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad uçak krizinden sonra ilk kez kameraların karşısına geçti. Esad savaştayız dedi. Birkaç saat sonra devlet televizyonuna sekiz kişinin ölümüyle sonuçlanan bombalı saldırı düzenlendi. Esad'ın savaşı kaybedeceğini gösteren işaretler güçleniyor. Cenevre'de toplanacak Suriye Konferansı'nın dönüm noktası olacağı belirtiliyor.
Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad uçak krizi sürecinde ilk kez konuştu. Ne uçaktan ne de Türkiye'den bahsetti. Savaştayız ifadesini kullandı.
بكل
Şu an kelimenin tam anlamıyla bir savaş durumu yaşıyoruz. Savaş durumunda tüm politikaların ve olanakların zafer sağlama yönünde olması gerek.
سياساتنا وكل
Esad gün boyu kameraların önündeydi. Yeni kurulan hükümetin üyeleriyle yaptığı bu görüşmenin ardından bakanların yemin törenine katıldı.
تميزت بوجود حقائب لوزراء من المعارضة الوطنية ومن المستقلين.
Esad'ın savaştayız açıklamasından birkaç saat sonra devlet televizyonu El Ehrabiye'nin Duruşa kentindeki binasına bombalı saldırı düzenlendi.
السورية بقذائف الآر بي جي، والمعلومات الأولية أنها أكثر من تفجير من شهود العيان، والأشخاص الذين الإعلاميين الزملاء الذين أخذوهم تم إعدامهم بعد تقييدهم بهذه الجريمة البشعة.
Saldırıda üçü televizyon çalışanı olmak üzere sekiz kişi hayatını kaybetti. Rejime yönelik bu eylem yanıtsız kalmadı. Ülke genelinde yine ağır bombardıman vardı. Son yirmi dört saatte tam yüz yirmi kişi öldürüldü. Suriye muhalefetinin bir numaralı isimlerinden olan Ulusal Konsey'in eski başkanı Burhan Galyun otuz yıl aradan sonra Suriye'ye döndü. Sürgündeki lider İdlib kentinde Özgür Suriye ordusu tarafından karşılandı. Galyun dışarıda tanınmamak için yerel kıyafet giyerek dolaştı. otuz yıl sonra ülkesine dönen Burhan Galyun secde ederek toprağı öptü. Suriye krizi için hafta sonu Cenevre'de uluslararası bir zirve yapılacak. Amerika Dışişleri Bakanı Clinton, Suriye'de demokratik geçiş için bu zirvenin dönüm noktası olacağını söyledi. Şam yönetiminin en büyük destekçilerinden olan Rusya'nın Suriye'ye S üç yüz füzelerinin satışını durdurduğu iddia edildi. Bir Rus gazetesinin haberine göre Moskova, Batı'nın sert tepkisine hedef olmamak için füze satışından vazgeçti.